Helal be.
Aa, aldık mı?
Aa kazan. Büyü bozuldu.
Bir bozuldu.
Kuleden dönen var.
Hı? Hadi hadi hadi. Kim, kim?
Evdeyim.
Dur bakayım dur.
Dur.
Tamam Neko ile Mert bekliyor. Al, al Mert smoke. Bu sefer dip atıyor hemen. Aynen aynen aynen. Neko spamlı çok ya.
Tahtadan pikleyeceğim.
Tahta olur, bir şeyler olur. Ben atıp döneceğim yoksa be.
Çift varette long'tayım, yanıcım var.
First fake atacağım Neko. Tam zamanlamayla sen rahat ol.
Bir de yanacağım.
dört. dört gördüm.
Helal.
Yardıma geldim. Neko dikkat çabuk.
Döndü.
Helal.
Ne info verdim ya, bir de yanıcı geldi koşuyor.
Adam yanıcı attı.
Oğlum adamlar birbirine tek güzel.
Saçma sapan.
Hayata sen, hayata senin infonu duymadım bile.
Bak rush smoke attılar. Yanıcı attılar bir üstüne. Ne alaka?
Bir tane de yanıcı mide geldi.
Bak tertemiz. Tamam bu el üç ay gidin ya. Bu el bir şey yapmayalım hadi.
Momo bana nasıl, Momo bana nasıl bana atıyorum.
Öğrenmesin. Atma atma ekolar atma bir şey atma gitsin onu.
Oo Neko smoke öğrenmiş.
Ben daha on saniyede öğrendim. Şurayı göster. Lan o makarnaya bakın yanmasın ha.
Makarna.
Adam yüz milyar maaş alıyor, makarna yiyor.
Hala öğrenciyim kanka yıllar.
Aha.
Ev geldi, second var.
Ses yok.
Aa dikkat lan bize ses yok.
Smoke
Evde
Evde bunlar ya.
neden niye
ses var, evde ses var.
Ya ev, evdeler büyük ihtimalle.
smoke attın?
Evde ses var.
Bok çukurunda zıpladı adam.
Bana anten bana anten atsana ya.
Ev öldü bir.
Atma ya da boş ver bir şey atma bir şey atma.
İleri atacağım git.
Kal kal ekolar bomba evde.
Mid yakın bir tane sessiz.
Second ses var.
İstersen pushla ölme ama.
Mid yakın bir tane smoke tarafında.
Bir de flash'ım var.
Hiçbir şey istemiyorum, ekolar zaten.
Tamam şimdi durma spawn'a göre güçlü silah kimde var? Neko'da var. Hayat'ta da var.
Bende var. Neko geliyor.
Hayata dediğim smoke atabilir mi?
Atarım.
Bak unutmadın değil mi? Düzgün at.
Yok oğlum atarım.
Tamam Hayata smoke'u bir tane de smoke attım oraya, o smoke alırsın tamam hadi.
Tamam.
Pik, pikle Mert Neko. Bak yakını yak Mert, sen de dibi yapsan anladın nereye yakacağını.
Yakını yakacağım.
Hı hı.
Hayata gözümsün ha isteme. Smoke'u da alırsın. Flash at bir tane yere. Tamam Neko sen değil de ama. Attım bir. Attım iki.
Lan burada ben. Ben attım lan o can var.
Tamam ver.
Boz koydum.
Yes var.
Can var.
Oğlum sende kalır.
Saklanıyorum ha. Nasıl bu var?
Gel seni bulsun gel.
Döndüm yani.
Bak antenim var ha.
Ama yere smoke attım ha.
Beklesene.
Bende bende.
Bekle bekle.
Ben, bende bende. Her şey bende.
Moro ben susacağım ben Moro.
Bekleyin.
Bir de smoke at, bir de smoke at.
Dip de atarım ha.
Tamam dip isteyeceğim zaten bekle.
Tamam.
Ev yok.
Muro site'da saklandım.
Bir var.
Short geçer.
Bakıyorum.
Smoke geldi.
Şu an kimse yok burada.
Mid girdi.
Ben dönüyorum, ben dönüyorum, ben dönüyorum, ben
Geler lan bir de aldılar lan. Bir de aldılar.
Dönme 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 dönme.
dönüyorum.
Oğlum beni baitleyen kişi olsaydı.
Oğlum short girmiş baksana.
Bir short daha var. Kimi, iki vurmuşum lan.
Aferin Hayata. Mavinin bir canı var ha Muro. Ah be.
İki short, iki side girdi.
Ben de bir canım var.
Bir de short, üçü daha da.
Site'da birisi. Yanıyor.
Öldü short.
Flash'ım var, her şeyim var.
Tamam site.
Side'a flash attım bir tane.
Beraber oynayın.
Ev oynuyorum, ev oynuyorum, ev oynuyorum.
A K'yi al Erkan oyna.
Flash'ım var.
Short'ta A K var. Short'ta A K var.
Mert.
Sarı sen short oyna, beni sanacaklar. Ev.
Flash iste benden sarı. Çıkınca.
Bekle bekle. Atsana. Yakın yakın
Short yakın, short yakın,
Attım,
at at.
yakın, yakın.
attım, attım. Ya abi gel.
Öldü bir tane.
Site, öyle.
Side nice.
Helal.
Short'ta A K var. Sen bırak git A K'yi al.
Short'ta üç tane A K var. A K'leri toplayın.
Çöz, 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 çöz.
Tamam A K'niz var. Çözün şu bombayı amına koyayım.
Ver lan hakemi.
Bende A K var var.
Ama amına koyayım adamlar.
B iki tane nade atınca adamlar gelmiyor.
Oo lan seksen dokuz vurmuşum o bana. Kim vurdu?
Yine Allah ya be, yine plan paraları var. Ayete sen koş. Neko'yla al. Al sana keleş atayım.
Ver A K'yi.
Eee.
Bir smoke koşarak mı attın?
Yo yo ben smoke'unuzu atacağım. Mert flash atacak. Mert ki flashlarını at, bombayı sat. Yere at ya da bombayı.
Öyle dedin oğlum ben.
Ben sizin dip smoke'unuzu atıyorum. A'dayım ben. Yere smoke'unu at Hayata.
Geç kaldım attım.
Koşan atıyorum flash.
Smoke nerede lan?
Eko yakın. Bu tarafa gel.
Attım bir tane.
Abi long oynasana.
Geldi.
Ben döndüm bura.
Ben de.
Üçsünüz, üçsünüz ölmeyin.
Oğlum neredesiniz amına koyayım ya?
İkisiniz zaten.
Flash'ım var.
Gelme, gelme sen gelme.
Bana amına koyayım.
İki vurdular, girerler ya.
Flash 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 flash.
Attım attım attım.
Ah! Bir tane pit sağınızda var. Bir tane banana gördüm.
İkisi de solda, ikisi de önünde karşıda. Tar orayı.
İkisi de önde.
Okey okey okey.
Tamam, smoke.
Masa geç.
Bit artık amına koyayım smoke.
Gördüm seni.
üç T L amına bende para yok.
Oğlum yakına yakına atmıyor musunuz siz?
Attık oğlum, iki tane yanıcıdan vur.
Oğlum ya hepsi yana yana geldi amına koyayım. Bak şimdi görürsün.
Benim canı var. Gerçi onların...
Neko kaç yanmış kanka?
altmış dokuz.
Fazla yanmamış. kırk kırk yirmi.
Hiç yanma. Benim hiç yanmamış.
Tamam tamam Neko'ya attım bir tane. B'yi pasif oynuyor.
Ben banana manana almıyorum. Her şeyi al, M dört ver amına.
Atamıyorum.
Hayatım, Hayatım Mert'le B'ye nade atsana.
Parası olan git alsın.
İkiniz atın, ben atmayacağım ama. Ah lan o sprey nasıl gitmedi ya.
Gördüm lan onu.
Cayır cayır yanarak oynamam.
Atıyorum at.
Atın atın, ben atmayacağım.
Kolunu atmayacaksın mı? At, atıp döneyim o zaman.
Ben atmayacağım. Ben bekleyeceğim. Sen at dön at, hemen dön abi.
Ya
Görüm. Dönmedi. Ustasana beni.
Sakin. Hayır hayır.
yakın yana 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 geldi.
Bir tane var.
Flash'ım var. Abi
Sakin sakin sakin. Ateş istiyorum Mert.
Tamam tamam geçiyorum geçiyorum geçiyorum.
Evet abi Simon'u
Yancımı attım sana.
Boiler'a
Ses de attım, ses de
Simon'u
flash var mı?
attım.
Boiler'a.
At sen gelme. At.
Atıyorum.
Boiler'a flash var mı?
Attım.
hazır.
Bak.
Attım.
Solda ya, solda. Ölen öldü.
Öldü öldü.
Öldü öldü.
Sen git evi al bura bende. Short'a da bakıyorum.
Bekle bekle.
Smoke verdim sana.
Blok.
Gel gel. Ustasana beni buraya.
Bir tane, bir tane B var. Yanıyor lan yanıyor.
Çabuk çık çabuk.
Duydular ha. B B B dönün beyler, biriniz dönsün.
Ben dönüyorum ev abi.
Murat ben Murat. Murat Murat. Murat.
Helal. Öldü.
Olmaz mı?
Bomba B.
Geldim.
Yeşil sen oradan açıl, shift aç. Yanlış görmesin, bomba B'ydi.
Lan nokta adam. Amına koyayım.
Nerede?
Çocuklar nokta nokta City gelebilir. Yakında Murat yanında.
Bomba B değil mi lan?
Tamam sessizlik istiyorum.
Murat yanında adam. Anlansızmış olan.
Bomba rampada o zaman.
Sadece side'a geçene bakıyorum ya. Bomba şeyde galiba. Side'da mıydı?
Rampada.
Tamam City bende. Banana gelecek ya.
Gelsene bu tarafa doğru.
Geliyor.
Muro önüne dikkat et. Muro bakmıyor, bakmıyor, önüne dikkat et.
Lan Dark'a bak var.
Tamam tamam tamam.
Bomba sizde. on beş saniye.
Bakıyorum geçene geçmediyse bilmiyorum.
Gelecek gelecek.
Gelemez artık, arkan gelemez ya.
Bakıyorum.
Sıkarsan çıkacağım.
Gelmez amına koyayım.
A K'leri alın. Ayaklara ayaklara. Sağda da var ikinci.
Orası şu arkadaşları bana da fight atıyor, bu piç ada geziyor amına koyayım.
Atıyorum ben.
Ben burada bir tane telefon.
O full armor bir flash aldım.
Gideceksin mi?
Sen biliyorsun gelme dersen diğeri dönecek.
Al al al, sen bunu al o zaman. Ben iki flash atacağım seninle Mert'e. Mert dip smoke atar ya, tamam. Boşa ne atacaksan
Ben dip atıyorum, sen yakını yap.
Mert Ayta flash'ını at buraya, at bir tane. Üç tane atayım, gelemesin ha. Çok uzağa atıyorsun ya. Attım bir gelemez. Attım iki. Attı attı.
Yok banana. Banana dön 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 alma dön.
Ayta dört smoke var. Ayta sen diyor, sen diyor. Her şeyim var.
Ev var ev var ev var.
Eve oynayacaklar, eve oynayacaklar. Dikkat et.
Koş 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 sen koş koş. Öyle Neko.
Site girdi, site girdi.
Oğlum evdeki adam nerede?
Şurayı.
Mid, midden gelecek olan var ya.
Öldü mü?
Short'a Short'a flash'ım var.
Muro yanıcı neydiğini versin.
Şorta var. Şorta var.
Long time smoke arkası. Bir tane site var, site var.
Piti kör edeceğim piti.
Site'daki ortadaki kutu var ya, orada var. Pit olabilir.
Flash atacağım bir tane.
Buna flash'ını bana ver.
Adam böyle böyle böyle.
Şimdi evden git. Hatta sen evden git.
Sizi bekliyorum.
Yaktım yaktım yaktım. Yaktım ya.
Abi.
İkiniz mid bakmayacaksınız.
Adamlar eko eko.
Bir ev bir long'u geriden alın.
Ya kardeş bu evdeki adam evdeki adam niye B'ye gidiyor amına koyayım ya?
Hayır, her zaman gidiyor. Sen şimdi bahane uydurma amına.
Ne yapayım?
Ben bir bey anten istiyorum ya, smoksuz.
Mert geliyorsan.
Araya.
Flash atsana bana bir tane. Bana flash at.
Al.
Ben atarım ha.
Buraya gitti.
At at bana at.
Buraya gitti.
Flash'ını at bana.
Attım koşuyorum.
Al bu flash'la. Bu smoke'dan.
Ev oynuyorum ben, şapkan aldım hadi çekil. Ben oynuyorum ev.
Ses aldım. At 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 at.
İki attım Muro.
Attım. Yakına da uzağa da var.
Ya güzel koyayım. dört B. dört kör tarıyorlar ya. Bir city girdi, bir city girdi.
City girdi.
Muro.
City girdi.
Smoke sol yakın.
Bekle bekle bekle.
Ses yapın lan orada.
Öldü.
Helal.
Sağ side üstü.
Ben buradan gidelim.
Üçgen.
İki kol.
Flash flash var mı ya?
Neko koşma, Neko koşma.
Flash var mı?
Hiçbir şey yok.
Var biraz yakında da bekle biraz, biraz bekle.
Öldü.
Gelsene.
Ah Neko.
Helal.
Last
Bana laf bana da.
Ace.
banana, last banana.
Bana da.
Flash attım. Flash attım. O nasıl bir pik amına koyayım
Helal lan Mert, hayvan
Mert
ya.
herif ya.
A K getir Mert.
Oğlum Mert ne yaptı lan öyle? Herkese bir tane attı ama.
A K nerede?
Oğlum ben koru al koru. Lan altında efor var, ben koru al.
City tarafında var bir tane. Enfor alıyor adam.
Helal lan Mert, hayvan herif.
Bir tane sallı.
Bana enfor atsana Mert, enfor enfor.
Ha. Şu öbüründen mi?
Aynen aynen.
Atayım mı o Dixon?
Paraları var mı?
Memo abi bana tek tek flash atsana, pikleyeyim ya.
At.
iki dört yüz
Tamam tamam.
Yakını yakıp pikleyeceğim direkt.
paraları yok.
Altı smoke at lan.
Evi aldım. Attım gittim kanka.
Ya da nade mi atsam ya?
Nate atak boş ver ekolar ya. Forslar yani baylar. Nate atak dönek ya.
Gör mü lan o?
Kar geldi. Geldi kar bir tane. iki üç iki üç tane. Attım yanına geldi.
Ben de attım ya, yapma ya. Giremedi. Rush iptal. Bir tane daha banana. Anten var mı?
Flash'ım var. Var var.
Ben döndüm.
Bombayı öldüm ya.
Long lan long smoke çıkmış.
Bir mid bir banana.
Smoke'tan çıkmış Murat.
Sessiz sessiz.
Dur dur.
Son adam bana ne?
Last banana, last banana.
Last burada banana, last banana.
Geliyor.
Tamam.
Altı sana dönebilir.
Tamam bakıyorum.
Forslar bu arada ekolar yani beyler.
Bakıyorum.
Mert bananaya flash'ını atsana.
Smoke attım bir tane.
Zaten smoke atı sana bakar o sana.
Bekle.
Oğlum oyun bu kadar basit ya.
Gel smoke var gel Muro.
A K M A K yok.
Neko second taki kör müydü? Attım Neko'ya.
Yok kanka.
A P atayım mı?
B'yi alın ya Muro.
Silah silah. Adım at.
B'yi alalım.
Ekolar Eko.
Hayata flash atsana şeylere. Ya da smoke'umuzu at hayata.
Ben deep smoke atıyorum, sen yakını yaksan yeter.
Tamam atıyorum.
Hayata, tamam sen hayata smoke'unu attın bak yere, onu alırsın A için.
Ben atıyorum deep smoke. Tamam.
Neko git git B'ye git. A'ya git Neko. Hayata o smoke almayı unutma.
Attım. Bir tık geç attım.
Deep smoke bende.
Attı deyip smoke attı ya molly attı.
Ne at?
Attım bir flash. Attım bir flash.
Kimse yok.
Hepsi hepsi hepsi.
Yak.
Yeşil sen niye rushlıyorsun? Biz beş kişi buradayız.
Sağda sağda Muro sağda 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 sağ sağ sağ.
Nerenin sağ?
Onun sağ, onun sağ.
<laughs> Oğlum.
Oğlum Neko biz koşuyoruz.
Bir vurdum, sekiz vurdum, kill aldım lan.
Sen niye açılıyorsun? Biz üç B'yiz lan.
Oğlum. Adamlara beş yüz vurmuşum ama.
İlk defa bir gittim adamları araştırdım yine.
Atayım mı o smoke bir daha?
Atma ya. Bu alalım mı ne diyorsun?
Alalım alalım ya.
Al tamam. Ayta sen smoke at. Ayta smoke attım yere alırsın onu dönüşte.
Tek B'ye bırakalım, ondan sonra dört A.
Tamam. Neko sadece yakıyorsunuz ha. Ayta smoke atıyor.
Sen yakını yak, ben uzağa yakarım.
Bir tane daha düzgün flash atarsanız Mert buraya iyi olur ya. Uzağa değil bak. Bırakın ya. Geç kalma ya. Neko attım bir. Adamlar çok şey yaptı da. Üçüncü de attı önünde.
O ne lan?
Lan çıktı çıktı, gel gel geriye. Neko abi gelsin. Neko abi gel. Neko abi gel. Git gel.
Bro oraya
Eğsene.
Ben döndüm ya.
Short bende. Rahat oyna. Sadece eve bak. Long smoke geldi. Boiler, boiler silahını gördüm. Çıktı çıktı.
Six smoke.
Ve flash geldi.
Eve.
Short'u yaktım. Çıkar mı bilmiyorum.
Smoke at. Bro ver flash'ını, short'a git.
Splash'ta.
B geliyorlar. Ses geliyor.
Tek six smoke var. Ruins yok. Yaktı seni.
Smoke'un
Atıyorum. E önünde.
Nasıl ölmedi o?
Ama ölmüyor.
Fake bu fake ya. Bomba at.
Short girdi.
Adam bir can, bir can adam. Bir tane daha bir can var.
Short girdi.
Sayda girdi galiba.
Longa dikkat et. Longa dikkat et.
Sizi bekliyorum.
Bir tane sayda girdi, bir can tam.
Önden ben oynayayım gelin.
Bekle bekle bekle. Üç. Bekle geliyor.
Granita dikkat et.
C geçti.
Last bir can. doksan dokuz.
Short'tan oynuyor. Short'tan oynuyor. Helal.
Short'ta A K var dikkat et.
Güzel oynuyoruz aferin.
Seni ev mi vurdu hayata, short mu vurdu?
Beni short vurdu. Tam flash'ı elime çektim, adam çıktı. A W P alacağım, diyeceğim.
Tamam. O zaman B'yi kendiniz atın smoke'larım. Yere yere flash flash atın oğlum, bomba atın.
Hmm.
Fazladan.
Onu o yanıcıyı var ya biraz yakına atmasaydım o, o yanıcıdan çıkardı ha.
Belki siz alın.
Aman akım.
Neko dip smoke atsın. Ya konuşun.
Bro bir de granit atsana.
Adam get karkaya yakıyorum ama.
Ben yakacağım, second pick alacağım. Duydun mu?
Neko, Neko yakını yak istersen. Mert smoke'unu atsın, geç kaldın.
Evet, atıyorum.
Var.
Gel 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 gel.
Bir canım kaldı. Bir tık daha.
Yana yana çıktı adam.
Rampada skat var yeter.
Bakıyorum. Sorun Eko. Molotof'la uğraşıyordum.
Arkam var bir tane.
Benim arkam.
Arka nere?
Benim arkam.
Abi bir A bir B kaldı.
A'da bitsin oyun. A'da bitecek oyun ya. Geliyorum yanına.
Koşarak dönme oğlum gel.
Long geçer. Side'dayım. Short'ta geçer.
Tamam tamam tamam.
Evde geçer. Long'umu alsana.
Alacağım alacağım beklesene.
Mid mid. Tek perde.
Short giriyor, short giriyor.
İkisi de
İki
Seni bek seni
burada. İkisi de burada.
short, iki short.
bekleyecek ananı.
O iki, iki, bir, iki, bir.
Yediler neydi?
Alan lan.
Nice be.
Oyunun A'da biteceğini bilen ben bu.
Bana bir A P atsana bunu.
Ben atarım ama hakemi almayın. Atan var mı A P?
Adam yanımdan koşarak çıkıyor amına koyayım.
Atarım.
Tamam ben attım ben attım hatta.
At bunu.
Sonra zaten yani.
Döner mi?
Ee, yere flash flash atın oğlum. Dönüşte alın bak ben alıyorum iş.
Donate atsanıza ne koyuyorsunuz?
Tamam.
Biz de B'den atın.
Nate atıyor.
Hı hı. Ne attın ya?
Demet var bak.
Geldi bir tane yakına.
Ben flashları almaya gidiyorum bombalar.
Lamba scout.
City smoke geldi.
Vazgeçtim. Ben yapacağım şurada.
Mid bende.
Murat eve flash'ın var mı?
Mid bende yok. Hiçbir şey.
Mama eve flash var mı mama?
Var ama çok bekle lan geliyorum ben. Mert ölme geliyorum. Bana at de.
At.
Yanıcı attı.
Attım. Geliyorum Eko ben.
Görüm.
B, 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 B. Allah kahretsin.
iki, üç, dört, dört. Üçü de orada. Üçü de orada.
Ama beni boost yapacağız, tamam mı? Sakin, sessiz gidiyoruz. Ses yapma, çok ses kişiler.
Bir tanesi H S'li. H S'li bir tane.
Boiler.
Eko ben bir, ben bir satış hareketi yapayım.
Üçü de site'da.
Sağda kör bir mayın var. Bir üçgen.
Ente ente ente.
İlk el alalım ya.
Oğlum! Neko de neko. Ne diyor bak?
Herkes taktiği biliyor.
Biliyor herkes aynen. Burası smoke atmam ha.
Yo yo ben onu el, ama elimle atınca da ölüyorum amına koyayım, bak sinirlendim.
Sen bana at ben atarım smoke.
Tamam al.
Ama ben sende kalsın şu an sende kalsın. Ben fight'a gireceğim ya geri alalım.
Tamam. Ya biz koşana kadar smoke anca düşüyor zaten de neyse.
Belli olmaz ya döneriz döneriz.
Bomba sende mi kalsın Mert?
Eee gösterin bombayı.
Nasıl?
Hazır.
Mitraş dikkat, mitraş dikkat.
Long pickler. Var bir tane.
Hazır flash'ım.
At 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 at.
Attım. Bir tane de uzağa var Memo abi. Attım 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 attım.
Dipledim dipledim.
Yanıcı var. Koşmanız lazım.
Oğlum ben de sıfır attım amına koyayım.
Koşmanız lazım, durmayın.
Amınıza koyayım, iki smoke kullanır mı?
Gididir o. Helal lan.
Üf! O ne lan?
City geldi, City geldi, City geldi. Banana bir careful.
Aldım aldım.
Murat seni bekliyorum Murat.
Banana'da ses var.
Murat seni bekliyorum.
Bir ses duydum ya banana ya long.
Murat C T yok bence ya.
O belli olmaz.
Önümde bıçak atacağım.
Aman.
Satma lan satma.
beş.
Kontağıma çık, sıktım da çık, sıktım da çık, tamam mı?
Tamam sırtında çıkacağım.
Yukarı çıktı. Yo.
Yapış yapış bunu.
Geliyor.
C Z al C Z al.
altmış beş. Aman akıllı
C Z'si var oğlum bunun, C Z'si ne?
Aldım. Oğlum Ruiz'e ne yalan attım ya ama elimin tersiyle vurdum.
Çekecekler.
I can go B. Rush Mac'ten.
Yap ya yap aman. Bir tek ben keleş alıyorum, bir smoke var. Flash attım, bende hiçbir şey yok.
Çekecekler ve açılacaklar böyle.
Hayata flash at bana iki tane. Molotof e, yanıcı al sen kendine koş hadi.
Ben de neydi atacağım, arkandan geliyorum.
Çekecekler ha ee. Murat'la Hayat'ı bloklama, biri mide baksın. Neko al bu flash'ı mide düş. Mide bok çukuruna düş, ölme Neko.
Ben attım bir de bir flash.
Attım bir tane B'ye bakmış yok.
İki nade.
Hayda gidiyor.
Keleşim var, dört keleşim var.
AK var oğlum, A K'yi al.
Ram, rampada iki var.
B gel, B gel.
iki A, iki A, iki A.
İki adam.
İki A var bekle.
Flash'ım var, smoke'um var.
B'yi tut abi, B'yi tut.
Diyorum.
Arkanda A K var Mert.
Tamam tamam. Murat attı.
Aman lan.
Orası çocuklarına vurmuşum ama.
Gel gel.
Murat attı gitmiyor olsun. Helal olsun.
Başka hake var mı?
Yo yo.
Nasıl gitmiyor işte?
Buz kapanmıyor. Hatta bana iki atsana.
Tamam. Mert bana
Tamam bu arada default oynuyorsun ya.
Oynarsın onu yani.
Hatta bana iki at dedim oğlum.
Muro atsın oğlum, ben daha küçük.
Param mı var ben?
Tamam neyse ben bunu oynayacağım böyle. Koşayım mı lan be? Koşayım lan bir flash atın.
Atayım mı? Atayım mı?
Atın atın.
İki flash aldım senin için.
Tamam of bir tane daha atacağım.
Boiler, boiler pikler adam boiler.
Bir tane daha flash atacağım yere hayata.
İki flash'ım var zaten.
Tamam ben ölünce alırsınız lan.
Hazır, istediğini atacağım.
At.
Attım bir. Attım bir.
Bir de çok nade geldi bana. Long bir can ekolar, ekolar, ekolar.
Bananayı aldım ha Forza lan.
Bro flash'ını ver.
Bro bekle bro.
Atayım sana.
Bro çok güzel flash'ım var bro.
Adamın armoru yoktu kanka, kan çıktı böyle.
Adam short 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 boost olabilir, dikkat edin.
Bro yaklaştı. Murat. Murat long Murat long smoke'unu at.
B'de pompalısı var.
Tamam bir dakika siz.
Flash bekle.
Long'u kapatacağım, bir de flash atacağım, okey.
Tamam atacağım bir flash'ını atacağım şu smoke.
Mid'e ama bak şu an. Mid'e bir şey yok.
Tamam bakıyor. Hayata mide cross koy.
Smoke bitsin bekle. Bu önümüzdeki smoke bitsin.
Bekle smoke için flash'ını göremiyorum. Yaklaş yaklaş yaklaş.
At.
Attım.
Ben de kütüphane smoke attım.
Lan şurada.
Long bir can.
Kütüphane smoke attım.
Eve gidiyorum, eve gidiyorum.
Kütüphane smoke attım. Oraya aldım.
Long'daki bir candı.
Git yakıyor.
Sağ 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 sağ. Side üstü, side üstü.
Short box.
B kırıyorum. Ha sen misin lan? Bayağı vurdum, bayağı vurdum.
Long long long. Long birebirsin. Yani short değil.
Seninle aynı canı var. Seninle aynı canı var adam. Short geliyor abi. Eline sağlık. doksan dokuz kanka, doksan dokuz. Çok iyi değil mi?
Helal helal helal.
Korkutuyorsun ya.
Bildirim.
Niye korkutuyorum lan?
Bana bir molotof atın ya. Beyler bir molotof atın bir tane.
Ben sat onu, sat onu, sat onu.
Attım molotov sana bir tane.
Tamam ben kara yakıp gitmeyeceğim ben.
Lan bitti körlerdi ha. Davarlar. Aman koyayım.
Tamam da adam smoke'un içine kaçtı.
Sakin ol amına koyayım. Onu.
Adam pimi duyuyor ya dedim. Pimden önce vururum onu. Hele havada vurdu beni. Bir tane
Flashlar falan.
Mitraş dikkat.
atsana.
Ayta smoke kırıyorum oyna.
Bro longa smoke attım bro.
Ayta smoke.
Gel gel.
Helal.
A dönüyor.
Aa, var.
Long girdi lan.
Gel gel A dönüyor. Gel. Sonradan B.
Bir oyuncusu mu bu?
Bence B'de ya.
Tamam City değil mi?
Yok short'tu. Geçen round beni short'ta vurdu.
Ya
O geçen round
Site'dadır o. Site'da A site'dadır ha.
koş ya koş.
değil miydi amına koyayım?
Koş.
Koş Mert, trade'imi al ya.
Bence adam A site'da da evde amına.
Balkon ya da pit.
City boş.
Köşe, köşeye kurdum ya.
Carry full hepsi carry.
Son el site'da kalın, bitti maç.
Yaz yaz ez yaz ez. Ez. Bot. Ez.
Yes.
Ez Suarez.
Inferno evimiz, Dust iki karımız.
Ez.